Dişi üreme sisteminin kontrolünde görev alan östrojen ve progesteron hormonları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Evet, östrojen ve progesteron dişi üreme sisteminde görev alan çok önemli düzenleyici iki hormondur. Hemen seçeneklerimizi inceleyelim. A. Östrojen ve progesteron hormonları yumurtalıklar tarafından üretilir. Evet, üretim yeri yumurtalıktır, eşeysel bezlerdir. B. Östrojen ve progesteron hormonlarının salgılanması F S H ve L H tarafından kontrol edilir. F S H ve L H hipofizden salgılanan hormonlardır. Özellikle F S H'ın etkisiyle östrojen, L H'ın etkisiyle progesteron dengesi ayarlanır. Feedback mekanizmalarıyla bu hormonların menstrual döngüdeki seviyesi düzenlenir. Yani beyindeki hipofiz bezinden salgılanan folikül stimüle edici hormon ile lüteinleştirici hormon, yumurtalıklardan ya da eşeysel bezlerden salgılanan östrojen ve progesteron dengesinin ayarlanmasında rol oynar. C. Hem östrojen hem de progesteron rahmin embriyo gelişimine hazırlanmasından sorumludur. Çok doğrudur. Eğer gebelik gerçekleşecekse rahim dediğimiz organın embriyo gelişimi için hazırlanması gerekir. Rahim duvarının kalınlaşması, hücre sayısının artması, yumuşak doku miktarının artması gerekir. Rahimdeki kılcal damar miktarının daha sonra oluşacak plasenta için artması gerekir. İşte östrojen ve progesteron dişi rahmini gebeliğe hazırlamakta çok önemli iki hormondur. D. Östrojen ve progesteronun kanda belli bir seviyenin altına düşmesi endometriyumun parçalanmasına neden olur. Evet, eğer östrojen ve progesteron belli bir düzeyin normal e, gebelik için gerekli seviyenin altına düşerse embriyo için hazırlanan o kalınlaşan endometriyum ve oluşan kılcal damarlar parçalanır. E. Döllenme gerçekleşmediğinde korpus luteumun parçalanması östrojen ve progesteron derişiminin hızla artmasına neden olur. İşte burada yanlış olan kelime artma değil, hızla azalmasına neden olur olacaktı. Hızla azalınca östrojen ve progesteron korpus luteum bozulduğunda işte endometriyum parçalanacak, yeni oluşan kılcal damarlar parçalanacak ve bir adet kanaması ile tüm gebelik için hazırlanan e, yapılar vücuttan uzaklaştırılmış olacaktır. Bu yüzden yanlış olan cevabımız E seçeneğidir.